Cumhuriyet atadan armağandır.
Cumhuriyet özgürlüktür.
Cumhuriyet aydınlık yarınlara koşmaktır.
Cumhuriyet ilerlemektir.
Cumhuriyet dalgalanan ay yıldızı bayraktır.
Cumhuriyet medeniyettir. Cumhuriyet şehit kanıyla sulanmış vatandır. Cumhuriyet bağımsızlıktır. Cumhuriyet çağdaş uygarlığa ulaşmaktır. Cumhuriyet umuttur. Cumhuriyet özgürce yaşamaktır. Cumhuriyet bilim ve akılcılıktır.
Cumhuriyet beraberliktir.
Cumhuriyet düşüncelerini korkmadan ifade etmektir. Cumhuriyet yeniliktir. Cumhuriyet eşitliktir.
Cumhuriyet din ve vicdan özgürlüğüdür. Cumhuriyet Türkiye'dir.
Cumhuriyet birlikte ve kardeşçe yaşamaktır.
Cumhuriyet Atatürk'tür. Cumhuriyet barıştır.
Cumhuriyet milli egemenliktir. Cumhuriyet birlik, beraberlik, sevgidir.
Cumhuriyet refahtır.
Cumhuriyet hoşgörüdür. Cumhuriyet ulus olmaktır.
Cumhuriyet cesarettir. Cumhuriyet seçme ve seçilme hakkıdır.
Yaşasın Cumhuriyet. Cumhuriyetimizin doksan altıncı yılı kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yaşasın Cumhuriyet!
Çağdaşlığa durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa durmadan yılmadan koşmak demek.